Selam.
Aleykümselam hocam.
Aleykümselam hocam, hoş geldiniz.
Ay ne yapıyorsun? Allah'a şükür. İlim İrfan Meclisi'ni kurmuşsunuz.
Maşallah. Vesileniz hocam.
Maşallah.
Hocam şıklığınız yani yine destansı bir şıklık. Ayakkabılar,
Ya bir şey yok, Allah aşkına abartıyorsun. Yani insan yürürken rahat ediyor hakikaten.
Maşallah.
kemeriniz de doyumlu, ceketiniz de cayır cayır her zamanki gibi yanıyor.
Evet.
Altın detayları çok dikkat çekiyor hocam maşallah.
Tespihiniz çok dikkat çekici.
Ceketiniz.
Ne güzel. Ne güzel. Nasıl altın detayı? Neyin?
Altın işleme ceketin hocam maşallah.
Ha. Yani ince altın iplerden oluşmuş.
Evet.
Evet hocam.
Evet.
<laughs>
Hmm.
Kaç karat olduğunu söyleyebiliyor muyuz?
Aha, daha neler yani. Daha neler.
Maşallah.
Evet. Hazreti Ali Keremullah Vece, dünyalar güzeli Hazreti Ali dedemiz ne diyor? Kaim Mehdi kalktığında gök yağmurunu yağdıracak. Bak, Kaim Mehdi kalktığında, yani huruç ettiğinde, belli olduğunda gök yağmurunu yağdıracak. Bereket gelecek. Yer ekinlerini yeşertecek. Her yer yeşillik olacak. İnsanların kalplerinden kin, haset, düşmanlık çıkacak. Yırtıcı hayvanlar evcilleşecek. Hatta bir kadın Irak'tan Şam'a tek başına yolculuk yapacak. Ayağı otlara, yeşilliklere değecek. Her yer yeşil, çöl yok. Başında ziyneti olacak. Süs kadın. Demek ki başı açık olacak.
Maşallah.
Fakat ne zarar görecek ne korku duyacak. Yani sosyal yönden de garanti altında olacak. Maddi manevi her yönden garanti altında olacak.
İnşallah.
Yani git işte kendine iş bul, koca bul, bilmem ne falan yok. Her kadın